Merhaba, ben Doçent Doktor Pelin Baran, Yalova Üniversitesi Uluslararası Öğrenci Koordinasyon Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü olarak görev yapmaktayım. Merkez olarak görevimiz uluslararası öğrencileri kayıt süreçlerinden itibaren ihtiyaç duydukları konularda e, rehberlik etmek, Türkiye'nin tarihini, kültürünü ve değerlerini tanıtmak, onlara sosyal, sanatsal ve sportif faaliyetler imkanı sunarak e, hem ülkemize hem üniversitemize hem de Yalova'ya uyumlarını kolaylaşmasını sağlamaktır. Uluslararası öğrencilerimiz üniversitemize yabancı dil sınavı olarak adlandırılan YÖS sınavı ve lise diploma not ortalamasıyla başvuruda bulunabilmektedir. Üniversitemizde kesin kayıt yaptıran öğrencilerimiz öncelikle TÖMER'de Türkçe dil eğitimi almaktadır. İngilizce eğitim veren bölümlerimiz için Yabancı Diller Yüksekokulu'nda İngilizce dil eğitimi verilmektedir. Üniversitemizde bulunan uluslararası öğrencilerimize hem üniversitemize hem ülkemize uyumlarını sağlamak için oryantasyon faaliyet yürütmekteyiz. Öğrencilerin akademik başarılarını arttırmak ve ihtiyaç duydukları konularda rehberlik etmenin yanı sıra, rehberlik bilgileri vermenin yanı sıra Türkiye'yi tanıtmak amacıyla oryantasyon toplantıları düzenlemekteyiz. Bunun yanı sıra öğrencilerimizle Yalova, Bursa ve İstanbul gibi illere çeşitli gezi programları düzenlemekteyiz. Lisansüstü öğrencilerimizde her bir lisansüstü öğrencimize oryantasyon koçu atanarak haftalık görüşmeler yapılmakta ve Türkiye tanıtımları gerçekleştirilmektedir. Öğrencilerimiz devlet veya özel yurtlarda kalabildikleri gibi ev kiralayarak da ikametlerini sağlayabilmektedirler. Uluslararası öğrencilerimiz Yalova'da doğayla iç içe bir şekilde yaşam sürdürebilmektedir. Ayrıca ulaşım kolaylığı sayesinde zamandan tasarruf ederek hem eğitim hayatlarına hem de sosyal hayatlarına rahatça vakit ayırabilmektedir. Gönüllü elçilerimiz olarak gördüğümüz uluslararası öğrencilerimizi üniversitemizde görmekten mutluluk duymaktayız.